Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan merhabalar. Bugün sizlerle beraber yine önemli bir video ile karşınızdayım. Konumuz ne? Konumuz Sasa Polyester, Aselsan, Türk Hava Yolları, Tüpraş. Şu anlık endekste kritik eşikte olan, hatta düşen şirketlerimizi sizlerle beraber inceleyeceğiz. Sizden ricam daha fazla bu içeriklerin gelmesi için, daha fazla bu hisse analizlerin gelmesi için abone olup bildirimleri açmanız. Ayrıca beğenip yorum yaparsanız sevinirim. on sekiz ondaki canlı yayını da beklerim. Endeks tarafıyla başlamak istiyorum. Endeksimiz gün içerisinde on iki bin dört yüz yirmi seviyesinde dayandı. on iki bin dört yüz yirmileri gördü. iki yüz seksen sekiz dolarları gördü. Oradan hafif bir tepki düşüşünü aldı. Şu anda ise daha çok yatay seyre devam ediyor. Gün içi risklerimiz devam ediyor. Haftalık olarak on iki bin dört yüz elli on iki bin dört yüz altmışın görülebileceğine dair bir sinyal olsa bile şu anlık on iki bin beş yüzün geçileceğine dair bir sinyal yok. Ama gelecek hafta içerisinde, yani yirmi iki Ocak'la bitecek haftada biz bence şahsen, ben öyle düşünüyorum en azından, on iki bin beş yüzün üzerine çıkarız. Onun dışında kısa vadeli geri çekilmeler görme ihtimalimiz söz konusu. Ki baktığımızda aracı kurum dağılımına niye düştü diye Bank of America iki milyar T L satışta. Bank of America'nın bu kadar sert satışı varken düşüşler gayet normal, çok da fazla panik yapacak bir durum söz konusu değil. Ayrıca dediğim gibi bankacılık endekste çok fazla yükselmiyor. Özellikle gelecek hafta bu faiz haberiyle beraber, faiz indirimiyle beraber bankacılık endeksinin de pozitif fiyatlanması bekleniyor. Bankacılık endeks tarafında pozitif fiyatlanmalar geldikçe endeksin düşüşleri son bulup tekrardan yukarı yönlü bir hamle yapabilir diye düşünüyorum. Hisseler tarafına geçtiğimizde ise evet, endeks tarafında açıkçası çok büyük bir paniğim yok. Çünkü ben daha çok yani burada endeks düşmüş, endeks kalkmış yerine hacim verimiz yeterli mi diye bakıyorum ve şu anlık baktığım hacim verisi şimdilik yeterli duruyor. Ben o yüzden dediğim gibi büyük bir panik içerisinde değilim. Ama genel endekste panik içerisinde olmamam, genel endekste korkmamam Türk Hava Yolları ve Pegasus tarafında korkmadığım anlamına gelmiyor. Bak dürüstçe konuşuyorum. Bu iki hisse için arkadaşlar yükseliş sinyalini daha göremiyorum. Yani iki yüz seksen üç buçuğa kadar Türk Hava Yolları'nda geri çekilme ihtimalimiz söz konusu. Niye? Çünkü BOFA A K satıyor ama bunun dışında arkadaşlar Garanti, Info alsa bile, biz burada bir alış görsek bile genel manada yabancı satışlarının devam ettiğini görüyoruz. Niye? Türk Hava Yolları tarafında kötü bir durum mu var? Türk Hava Yolları'nın şirketi kötü bir durumda mı? Onunla alakası değil. Yanı başımızda İran notalarından biri olan bir ülkede, yani İran'da arkadaşlar olaylar çok karışık. Dediğim gibi yani ölü sayıları on binleri geçtiği söyleniyor şu anlık bazı duyumlara göre. Yani İran devletinin halka ateş açtığı söyleniyor. Bu kadar büyük duyumlar varken Türk Hava Yolları gibi bir şirketin, bir havacılık şirketinin, komşu bir ülkedeki havacılık şirketinin Yani şu anlık artış yapması pek mümkün değil. Dediğim gibi iki yüz doksan beşleri kıracak veyahut bu İran olayları bitecek ki, ki biteceğini hiç zannetmiyorum. Türk Hava Yolları tarafında bir anda bir artış gelsin. Onun dışında dediğim gibi iki yüz doksan altıyı beklemek daha mantıklı. Ya olaylar bitecek ya iki yüz doksan altıya geleceğiz. Aynısı Türk Hava Yol-, Türk Hava Yolları demişim. Pegasus için de geçerli. Pegasus tarafında da yüz doksan altı yüz doksan iki T L bandına kadar geri çekilme sinyalimiz var. Ki Bank of America'ya baktığımızda Bank of America burada da satışlarını arkadaşlar derinleştiriyor. Gerçek yabancı tarafında satışlar tam gaz devam ediyor. Geldik merak edilen bir şirkete. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Tarihi rekor seviyedeyiz. Tüpraş tarafında tarihimizin en yüksek seviyesini gördük. Herkese şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Tabii ki dolar bazlı değil, tabii ki T L bazlı. Ama tarihin en yüksek seviyesi mi? Tarihin en yüksek seviyesi. Ben o kadarını bilirim. Özellikle gün sonu kapanışını iki yüz on T L üzerinde yaparsa, ki dün birazcık bahsetmiştik on sekiz on canlı yayında bundan. Gün sonu kapanışında iki yüz on T L ve üzeri kapanış yaparsa yüksek ihtimal Şubat'ın sonlarına kadar iki yüz otuz T L bölgesine kadar sinyal verecektir. iki yüz dokuz iki yüz on T L üzerine kapattığı sürece yani Ocak ayı içinde sinyaller iyi olabilir. iki yüz yirmi T L'ye kadar Ocak ayında da sinyal görebiliriz. Yeter ki bugün iki yüz on T L üzerine kapatsın. iki yüz dokuz T L altına sarkarsa tüm sinyaller bozukur. Tekrardan iki yüz T L'ye kadar geri çekilme ihtimalimiz oluşur. Ki özellikle BOFA, Gedik, Ünlü gibi, tacirler gibi herkes bu hissede şu anlık çok sert alışta. Yani küçük yatırımcıdan çok tahtacılar ve kurumlar tarafı muazzam bir alış yapıyor. E, bu kadar sert bir alış varken şu anlık net bir düşüş sinyali olacağını tabii ki öngörmüyorum. E, gün içindeki yükseliş sinyali belli bir süre daha veya bugün için devam edecek gibi duruyor. Benim şahsi kanaatim bu şekilde arkadaşlar. Şimdi Tüpraş tarihi rekorunu kırmışken bir de tarihi rekoruna giden bir diğer şirketi sizlerle beraber inceleyeyim. Astor tarafı yüz kırk altı T L seviyesinde işlem görüyor. Hatta ve hatta gün içerisinde yüz kırk yedi T L seviyesine değdi. yüz kırk yedi T L'nin önemi ne bizim için? yüz otuz T L mi tarihi direnç? Hayır. Buradaki yüz otuz beş T L mi? Hayır. Bizim tarihi T L bazlı direncimiz tam olarak buradaki yüz kırk yedi nokta üç, yüz kırk yedi nokta dört seviyeleri. Bak, yüz kırk altı, yüz kırk yedi. Ya bunların hepsi daha önce denenmiş ama hiçbir zaman üzerinde kapanış sağlanamamış. Ben size şunu söyleyeyim. Biz arkadaşlar, bak biz bugün yüz kırk iki nokta altı üzerinde kapanış yaparsak var ya, hatta bırak yüz kırk üç diyeyim. Biz bugün yüz kırk üç T L üzerinde kapanış yaparsak Bizim için efsane olur. Bizim bugün yüz kırk üç T L üzeri kapanış yapmamız demek tarihimizdeki en yüksek kapanış sayısı demek. Yeter yüz kırk üç, yüz kırk üç buçuk. Yani biz bugünü yüz kırk beş buçukta falan kapatırsak yüz, yüksek ihtimal bu hafta içerisine veya en geç gelecek hafta yüz elli T L'ye doğru sinyal veririz ve tarihi rekorumuzu kırarız. Şu anlık tarihi des-, dirençte alayım, alır mıyım dersen elinde yoksa alma. Bak elinde yoksa sakın alma, direnç altı hisse alınmaz. Ama elinde varsa tutabilirsin. Ne zaman satmalıyım diye sorarsan buradaki yüz otuz buçukta olan Kaufman ki yarın bu Kaufman yüz otuz beşe çıkacak. Ne zaman ki Kaufman'ı aşağı doğru kırarız o zaman satışını yaparsın. Kaufman altına sarkmadan şu anlık satış sinyali yok. BİM'de olduğu gibi, Migros'ta olduğu gibi, Tüpraş'ta olduğu gibi bu da Astor'da tarihi T L bazlı direncini kıracak diye tahmin ediyorum. Her gün yavaş yavaş bir diğer şirketimiz, bir diğer şirketimiz tarihi seviyesine geliyor ki zaten Aselsan tarihi seviyesine geçeli aylar oldu. Neyse. Astor tarafında durum bu. Ak Tacirler Yapı Kredi Q N B ünlü alırken BOFA satmaya çalışıyor. O yüzden gün içi alım yapmayın dedim. Şu anlık almayın dedim. BOFA sabah saatlerinde satışla başladı. Gün ortasına doğru satışlarını arttırma ihtimaliyle karşı karşıya. O yüzden akşama doğru bir yüz kırk dörde geri çekilme görebiliriz. Ama yüz kırk üç buçuk, yüz kırk dört üzeri kapanış bize yeter. BOFA ancak ve ancak günlük sinyal verdirir. Büyük bir satış söz konusu değil. Akın alması bizim için yeterli. Ak bu hisseyi büyük toplayan yatırımcıların kullandığı bir aracı kurum. Tahtacı değil, gerçek aracı kurum Ak. O yüzden BOFA'nın satışları böyle yüzde elli yüzde altmışı geçmediği sürece en fazla yüz kırk üç yüz kırk üç buçuk T L'ye kadar sinyal verip o bölgede kesilmesi lazım ki o bölgede kesilmek de bizim için gayet yeterli bir seviye olacaktır. Bunun dışında arkadaşlar Astor tarafında inceledik. Bu arada daha fazla içerik için özel canlı yayınlar, trade yapmak, özel, e, Telegram grubu, bana özelden soru sormak gibi içerikler için yatırımcı ve üzeri katıl seviyelerine gelebilirsiniz. Dediğim gibi ben yatırım yapmak istemiyorum, trade istiyorum diyorsan orada biraz daha trade odaklı gidiyoruz. Oraya da gelebilirsin. Yatırımcı üyesi veya üzeri üye olduktan sonra, e, orada her seviyede farklı içerik var. YouTube gönderiler kısmında Telegram kanalının linki açılıyor. Neyse, Astor tarafına geçtikten sonra BİM altı yüz otuz yedi T L'ye geldi. altı yüz elli T L'de direnç var. altı yüz elli T L direncinden döndü. Panik yapacak bir durum yok. Klasik bir direnç dönüşü. Yani nasıl? Daha önce hiç biz dirençten dönmedik mi arkadaşlar? Diğer hisseler dirençten dönmedik mi? Döndük. Şu an bunda olan şey de bu dirençten dönmek. Halk, Kuveyt, Türk Yapı Kredi alırken Info, Global, BOFA satmış. Gün içinde bir risk var. altı yüz yirmi altı yüz yirmi beş T L'ye kadar geri çekilebilir. altı yüz yirmi altı yüz yirmi beş T L arasından tekrardan yukarı yönlü tepki yükselişi alma ihtimali söz konusu. altı yüz elli T L üzeri kapanış ve bir sonraki gün altı yüz elli T L üzeri açılış gelirse de yani on beş yirmi gün içerisinde yedi yüz T L bölgesine sinyal verecektir. Benim şahsi kanaatim bu.
Sasa Polyester'e geldiğimizde yatay seyir sinyali devam ediyor. H S B C satışları biliyorsunuz dün alışa dönmüştü. Ama yine garanti aşırı sert topluyor. Info ve Deniz satıyor. Hafif bir tahtacılık faaliyeti. Hala Sasa Polyester hissesine dönüyor gibi düşünüyorum. Hatta görüyorum yani döndüğünü. Hala tahtacılar bu hisseyi bırakmış değil. Ama en azından büyük bir çöküş sinyali yok. Şu anda Sasa Polyester yatay seyirde kalmaya devam ediyor. iki kırk iki olur, iki otuz iki olur. Bir aşağı bir yukarı yatay seyirde kalmaya devam edecektir. M I A Teknoloji tarafını dün almayın demiştim sizlere on sekiz on canlı yayınında. Bu arada bu videoyu şu an izleyen ve bana abone olmayan herkes, o hafta içi her gün on sekiz onda bir sıkıntı olmazsa canlı yayındayım arkadaşlar. Hepiniz de on sekiz ondaki canlı yayınlara beklerim. Tam piyasa kapanışında hisselere ne olmuş, piyasaya ne olmuş, ekonomiye, borsaya ne olmuş hepsine detaylı bir şekilde bakıyoruz. Sizden de soruları alıyorum. Bunun dışında otuz dört yetmiş altı otuz beş T L civarına kadar M I A Teknoloji'de geri çekilme sinyalimiz olabilir. Yani özellikle BOFA, A K gibi büyük kurumların sattığını, hiçbir, e, kimsenin almadığını, sadece küçük yatırımcıların aldığını varsayarsak geri çekilme ihtimalimiz M I A Teknoloji'de çok çok yüksek. Şu anlık bir alım sinyali vermeyeceğim. Aselsan tarafına geldiğimizde düşüş var bugün. Tek bir düşüşte sat sinyali veremeyiz. Ona bakılırsa on iki Ocak, sekiz Ocak ve iki Ocak tarihlerinde de sat sinyalleri, e, vermişti. Ne yapabiliriz? iki yüz altmış sekiz T L şu an, pardon, iki yüz altmış yedi T L Kaufman'ımız aşağı doğru kırılmadığı sürece net bir sat sinyali yok. Şu anki destek bölgemiz iki yüz seksen iki, iki yüz seksen üç T L, iki yüz seksen üç T L kırılabilirse iki yüz yetmiş beşe kadar düşer. Ki Kaufman'da yaklaşık olarak yarın iki yüz yetmiş iki T L, iki yüz yetmiş üç T L seviyesine ulaşır. Yani iki, yarın için iki yüz yetmiş iki, iki yüz yetmiş üçü kırmadığı sürece Aselsan'da bir sat sinyali söz konusu değil ama gün sonuna doğru yükselmesi için ne yapmamız lazım? BOFA şu an satışta olan BOFA'nın alışa geçmesi lazım ki yüksek oranda bir pay satışı yapıyor. Gün sonunda iki yüz seksen iki T L civarına kadar geri çekilebilir. Ne zaman düşüşü konuşmaya bırakıp tekrar yükseliş sinyali verirsin dersen BOFA arkadaşlar yarın birinci alıcı bir şekilde, e, birinci alıcı böyle yüzde yirmi yüzde otuz civarında yeter. Birinci alıcı tarafta BOFA'yı görürsek tekrardan üç yüz T L sinyali veririz. Deriz ki bu günlük bir düşüşmüş, insanlara mal boşalttırmak için yapılmış. Ama yarın da birinci satıcı olursa gerçekten iki yüz yetmiş iki T L bölgesine kadar düşüş sinyalleri verilir. Ki bu kanalda yarın yine bu hisseleri inceleyeceğim. Gün sonu kapanışını da inceleyeceğim. Dediğim gibi abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir diğer şirketimiz Ford Otosan şu anlık yüz iki T L seviyesinde, gün içerisinde ne kadar yüz T L denese bile şu anlık bence yüz üç buçuk yüz dört T L'ye kadar sinyal verdiğini düşünüyorum.
Aslında direnç bölgemiz basit arkadaşlar. Direnç bölgemiz yüz üç nokta iki. Sen niye yüz dört diyorsun peki? yüz dördü kırarsa diyorum bakın. yüz üç nokta iki dirençtir. Ama yüz dördü kırarsa buradaki yüz ona sinyal verir diyorum. Çünkü yüz üç nokta iki kırıldı mı kırılmadı mı anlamak zor. yüz dört diyelim, kafamız rahat olsun. Şu anlık yüz üç nokta iki yüz dört, e, seviyesine kadar sinyal veriyor. Yüksek ihtimal gelecek hafta içerisinde yüz dört T L üzerinde çıkmış oluruz. Özellikle H S B C ve Q N B alıyor. Gerçek tahtacı değil, gerçek yabancı yatırımcı alıyor. Sen yabancı tahtacı satıyor bakın. BOFA'nın satışlarını görüyorsunuz. Yabancı tahtacı satsın, yabancı tahtacı geri alır. Büyük bir sorun değil. Önemli olan gerçek yabancı yatırımcı, yani Citibank'ın burada aldığını ben düşünüyorum. Ford tarafında bu da hisseyi gelecek hafta yüz dört T L seviyesi üzerinde işlem yapmaya başlayacaktır. Benim şahsi kanaatim bu şekilde. Bir iki konuya daha değinip videoyu kapatmak istiyorum. İlk konumuz şu. Burada satışta olan şu anda Kiler Holding var ya, en büyük satıcı olan, endeks düşüren Kiler Holding. Bu düşüşler arkadaşlar endeksi düşürmek için bilerek yapılıyor. Dedik sen bu çok balon bir şirketti yani. Bugün biz sıfır yirmi sıfır otuz ekside kapatsak bile çok korkacak bir durum yok. Kiler Holding balonu endeks dediğim gibi zamanda nasıl yükselttiyse şu anlık geriye çekiyor. Burada panik yapacak bir durum söz konusu değil. Ee, bunun dışında bir hisse daha incelemek istiyorum sizlerle beraber. Yine endeks çok sert şişiren şirketlerden bir tanesi Koç Holding. Çünkü niye? Bugün yüz doksan, yüz doksan bir T L üzerinde kalıyor ve direnç bölgemiz. Biz bugün arkadaşlar, e, önemli bir direnç bölgesindeyiz. yüz doksan üç nokta üç, yüz doksan üç buçuk üzerinde kapanış sağlamayı becerirsek Mart ayına kadar, Nisan ayına kadar iki yüz yirmi beş T L bölgesine kadar sinyalimiz açılacak. Özellikle yüz doksan dört daha iyi bir seviye, yüz doksan üç buçuktan da yüz doksan dört üzerinde iki gün kalıcılık sağlayabilirsek iki yüz iki yüz yirmi beş T L bölgesine kadar bir yükseliş sinyalinin önünü açacağımızı Koç Holding tarafında düşünüyorum. Bunlar gayet güzel yükseliş sinyalleri. O yüzden şirketimiz arkadaşlar ilerleyen dönemlerde yatırımlarında geleceğini tahmin ediyorum. Bununla beraber sadece Koç Holding değil, Sabancı Holding tarafında da özellikle burada bir doksan altı buçuk sinyali devam ediyor. doksan altı buçuk kırıldıktan sonra yüz T L, yüz T L'yi kırarsa da yüz altı T L'ye kadar sinyal verecektir. Ee, bak sadece, e, Koç Holding değil, Sabancı Holding'in de ilerleyen dönemlerdeki sinyallerinin pozitif olduğunu, sadece kısa vadede Koç Holding'in daha iyi olduğunu görebiliyoruz. Holdingler tarafı da önümüzdeki dönemlerde artacak sektörlerimizin başında, performans gösterecek sektörlerimizin başında geliyor. Ben tabii böyle düşünüyorum. Sizden ricam arkadaşlar videoyu beğenmeniz, kanala abone olup bildirimleri açıp yorum yapmanız, daha fazla içerik için ve bana destek vermek için katıl tarafına gelebilirsiniz. Hepinize, ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.